Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün gene size İzmir'in incisi Özdere'mizden, Orta Mahalle'den bir portföyümüzle beraberiz. Evimiz hayli büyük. Villa demeye hani demektense malikane demeyi tercih ederiz. 750 metrekare alan üstüne 375 metrekare kapalı alan üzerine kurulmuş. Triplex bir malikane. Malikanemizin en güzel tarafı bahçe peyzajı, bahçesi. Çok güzel, çok büyük bir bahçemiz var. Yüzme havuzumuz var. Muhteşem peyzaj, ağaçlandırmalarımız var. Şu karşıda gördüğünüz alansa sera olarak tasarlanmış ve kullanılmış zamanında. Dışarıdan naylon sera haline getirilebiliyor örtülerek. Yine burada güzel bir kış bahçemiz var. Birazdan içeriden de birazını göreceksiniz. Yakınlaşalım, yakından bakalım kış bahçemize, buyurun. Bahçemizin gölge alanı da burası keyif çatmak için. Şöyle yakından kış bahçemize de bakabiliriz. Biraz sonra içeriden de bakacağız. Bahçemiz tabii ki dört taraflı olduğundan bir de büyük taraf arka tarafta var. Yavaş yavaş oraya geçelim. O hakkında da bilgiler vereyim. Ondan sonra evimizin içine geçeceğiz. Gördüğünüz gibi pek çok ağaçlarımız. Burası malum narenciye. Evet, evimizin girişi. Malikanemiz güzel, ciddi, profesyonel bir şekilde korunma sistemiyle, güvenlik sistemiyle korunuyor. Biraz sonra onu da ayrıntısını bildireceğim size. Buyurun. Arka bahçemizde pek çok meyve ağaçlarımız var. Bir kilerimiz ve makine dairemiz var. Isıtma, soğutma, işte havuz müşterilere havuzla ilgili işlemler yapılması için. İki büyük yedek depomuz var. Yine burada bir motor alanlarımız da mevcut. Yavaş yavaş birinci kata geçeceğiz şimdi. Buyurun. Gördüğünüz gibi bahçelerdeki ama peyzaj için, ama kullanım alanları için hayli her şey düşünülmüş. Evcil hayvan kullananlar için bahçeye girişler engellenmiş. Dediğim gibi gayet güzel, profesyonel bir şekilde korunmakta olan bir evimiz var. Şuradan başlayalım isterseniz. Burası bizim kontrol odamız. İşte güvenlik sistemleri, ısıtma soğutma sistemleri buradan kontrol ediliyor. Güzel bir kullanışlı bir asansörümüz var. Birinci kata çıkan bir asansör. İsterseniz salondan başlayalım. Salonumuzu 3 bölme halinde düşünebilirsiniz. Birinci bölümümüz, burada çok güzel İtalyan bir şöminemiz var. Şöminemizin güzelliği de bu hava fanları sayesinde yukarıya doğru da ısıtma yapabiliyor aynı zamanda. Burayı bir şömine başı olarak düşünebilirsiniz. Burası daha çok oturma alanımızdı. Eski kullanıcımızda televizyon sistemleri karşıdaydı. Bu şekilde oturma alanı olarak çok rahatlıkla tanzim edebilirsiniz. Bu tarafa gelecek olursak da burası da mutfağın yemek alanı, yemek odası şeklinde ve dediğim gibi bahçede de bahsetmiştim. Güzel, burada da bir kış bahçemiz var. Yaz kış yaşamak için de çok ideal. Sadece yazlık düşünürseniz hafta sonlarını değerlendirmek için çok ideal. Mutfağımız, mutfak ve evin bütün alanlardaki malzemeler ithal malzemelerdir. Gerek mutfak gerek hani banyo kısımlarında göreceksiniz. Hala kullanılır vaziyette çok güzel malzeme kullanılmış. Bir mutfak kilerimiz var aynı zamanda burada. Mutfaklarda kilerler biraz şart biliyorsunuz. Hele yazlıklarda olunca biraz daha heves ediyoruz. Turşu, salçaydı, tarhanaydı vesaire gibi. Gayet güzel olmuş o kilerimiz de. Yavaş yavaş arkaya doğru geçelim. Arkamızdaki odalara gelecek olursak. Burada bir tane bir alt kat tuvaletimiz var. Gördüğünüz gibi çok şık kullanılır vaziyette. Burası bir eski kullanıcılan bir hasta bakım odasıydı. Bir hastamız vardı, o kalıyordu. Gördüğünüz gibi hayli büyük bir oda. Tavan aspiratörleri var. Hepsi onların da dediğim gibi ithaldir. Bir banyomuz bu katta, bu odada. Yine bir tane de gayet büyük ve kullanışlı bir giyinme odamız var. Aynı şekilde buradan arka balkon, arka bahçeye de bir çıkışımız var. Arka bahçe istenilen şekilde ulaşım çok kolay. Yavaş yavaş yukarıya çıkalım. Bariyerlerimiz var küçük çocuklar için ve evcil hayvanların inişini güvenli hale getirmek için bu kattan aşağı inerken ya da yukarı çıkarken. Az önce bahsettiğim asansörümüzün gelişi burası. Karşımızda bir banyomuz. Gördüğünüz gibi malzemeleri gayet güzel, şık. Evet, salonumuzdan başlayacak olursak büyük bir salonumuz var burada. Şöyle açık bir mutfağımız. Efendim önünde güzel bir balkonumuz var. Gördüğünüz gibi korkuluklar son derece güvenlikli. Zaten güvenlik sistemimiz de var evimizin. Aynı şekilde klimaları, sıcak soğuk yalıtımları. Odamıza geçtiğimizde Bu katta 3 tane oda var. 3 odanın da 2 tanesinde banyolu. Hepsini tek tek göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bu oda neredeyse pek çok hani evin salonundan daha büyük. Banyo artı giyinme odamız var. Yakından görelim. Buyurun. Evet, bu kattaki ikinci odamıza geçiyoruz şimdi. Buyurun. Yine bu odamızda arka balkona bakıyor. Balkonlu ve banyolu bir oda. Banyoya da yakından bakın. Hayli büyük odalarımız fark ettiyseniz. Ve bu katın son odasına geçiyoruz. Yine tavan aspiratörlerimiz var. Bu katımızdaki son odamız. Odalarımızın hepsinin büyüklüğü dikkat ettiyseniz hayli büyük ve güzel kullanışlı. Balkona çıkışımız buradan da var. Sadece bu odamızın kendine ait banyosu yok ama diğer iki odamız banyolu. O katımızda böyle. Bir de çatı aramız var efendim. Buyurun ona da bakalım. Yine çatıya çıkarken de, kata çıkarken de bariyerimiz var ve formamız var. Buyurun önden çıkın. Çatı arası dairesinin de kendine ait tabii ki banyosu var. Şöyle. Ve arkada bir kileri var burada. Bir deposu var. Buyurun banyoda görelim. Efendim bugün size Özdere'den eşsiz güzellikte bir portföy sunmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir, ilginizi çekmiştir. Mutlaka videomuzu izlemeyi ve sol üst köşedeki telefonu aramayı, ayrıntılı bilgi almayı ihmal etmeyin. Ayrıca güzel, olumlu, olumsuz yorumlarınız için de şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım verimli bir sunum olmuştur. Hepinize çok teşekkürler ilginize. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Özdere'den sevgiler.